Herkese merhaba. Ben Serap Ercan Aydin. Bu hafta sizlerle birlikte yeni bir nefes serisine başlıyoruz. Serinin ismi Element Nefes Çalışmaları. Her hafta yeni bir elementin nefes çalışması olacak ve her hafta bir elementin nefes çalışmasını birlikte öğrenerek yapmaya çalışacağız. Bu hafta normalde toprak elementinden başlayacak ancak malumunuz dönem hava dönemi olduğu için bu hafta hava elementi nefes çalışmasıyla serimize başlayacağız. Hava elementinin konusuna baktığımızda maddi alanla manevi alanın arasındaki köprüdür hava elementi. Köprü olmasının yanı sıra iletim kuvveti de güçlü olduğundan kişideki manevi ve maddi alanı daha rahat idrak etmesine yardımcı olur. Hava elementi kişide ayrıca birlik bilincini uyandırır. Koşulsuz sevgi, koşulsuz kabul gibi konuların da elementidir. Şimdi rahat bir oturuşa geldiğine emin ol ve yavaş yavaş çalışmaya başlayalım. Nefes çalışmasını her gün üç dakika boyunca uygulayacağız. Nasıl yapacağımıza gelecek olursak. Öncelikle rahat bir oturuşa geldiğine emin oluyorsun. Ellerin dizlerin üzerine doğru yerleşebilir. Nefesimi alırken ağızdan alacağım. Nefesi tutacağım ve nefesi verirken tekrar ağızdan vereceğim. Nefesi alırken dört birimde alabilir, sekiz birimde tutabilir ve sekiz birimde tekrar verebilirsin. Yani dört saniyede nefes aldım ağzımdan. Nefesi tuttum ve tekrar nefesi verdim. Hazırsan hadi çalışmaya başlayalım. Al nefes. Tut nefes. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ver nefes. dört, beş, altı, yedi, sekiz. Al nefes. bir, iki, üç, dört. Tut nefes. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ver nefes. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Al nefes. bir, iki, üç, dört. Tut nefes. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ver nefes. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Al nefes. bir, iki, üç, dört. Tut nefes. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ver nefes. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Al nefes. Tut nefes. Ver nefes. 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 Yavaş yavaş doğal nefes akışına geri dön. Ve yavaş yavaş pratiğini sonlandır. Namaste.